Can Ataklı'yı bir izleyelim. Çünkü Can Ataklı da biliyorsunuz başörtüsünden rahatsızlığı çok fazla Can Ataklı'nın. İşte bu EBA TV yayınında da öğretmen niye başörtülü ona takmış. Onu bir izleyelim bakalım. Verin arkadaşlar. Ya Can Ataklı burada bari, bu durumda bari, koronavirüste bari sen yapma şovu ya. <laughs> Ya bu nasıl bir komplekstir? Neden bunu birileri aşamıyor?
Türkiye bunlar rahatsız insanlar.
Neden oraya takılmışlar?
Ya asgari insani zekası olan, bakışı olan bir adam böyle konuşmaz. Asgari, yani öyle çok entelektüel seviyeden falan bahsetmiyorum. Yani insanlar arasında böyle ayrımlar yapmak. Ya sen o başörtülü öğretmenin verdiği bilgiye bak. Onun bilgisini çocuklara aktarmasına bak. Sana ne onun kıyafetinden? Sana ne giyiminden, kuşamından?
İmaj olarak uygun değil diye. Sen mi belirliyorsun imajı?
Yani ülkede insanları böyle ayırmak, yani bu insanları kategorize etmek, dışlamak ne sağlıyor?
Neye göre imaj?
Ne geçiriyor eline? Yani bence kendisinin seviyesini gösteriyor. Başka bir şey olmuyor aslında. Yani irtifa meselesi, işte kendisi ayaklar altında olduğunu gösteriyor. Yani bu fikir çünkü ayaklar altına alınacak bir fikirdir.
Böyle durumlarda hep dinle biraz dalga geçen güruh var. Mesela Nevşin Mengü'nün bir tweet'i var. İşimiz duaya kaldıysa diye. Onu ekrana getirin. Neden mesela dua camilerde şu anda yatsı namazlarından sonra işte dualar ediliyor. Nevşin Mengü diyor ki işimiz duaya mı kaldı diyor. Neden bundan bir rahatsızlık duyarlar?
Valla tabii dünyada şöyle bir iki ana eksen insan grubu var. Bir grup insan din konusunda alerji duyan insanlar. Bunlar sadece Türkiye'de, bütün dünyada var. Bunlar din deyince, Allah deyince alerji duyuyorlar. Dolayısıyla bu içlerindeki nefreti de her fırsatta bir şekilde ortaya koyuyorlar. Ama dünya öyle bir yere gidiyor ki hani denizde boğulmakta olan insanın Allah'a sarıldığı gibi bunlar da aslında ister istemez farkında olmadan <laughs> sarılacaklar da faydası olmayacak ama onlar o başka bir şey.
Mesela Papa dua etti. Mesela Papa'ya Nevşin Mengü bir şey dedi mi bilmiyorum.
Faydası olmayacak.
O fotoğrafı da verin, Papa'nın duasını. Çıktı tek başına işte.
Ha, Papa'yı hoş görür bunlar da Allah'a duayı, çünkü Papa İsa'ya dua ediyor ama Allah'a doğrudan dua edenler hoş görmezler.
Değil mi? Böyle bir hastalık var.
<laughs> Böyle bir hastalık var.
Böyle bir hastalık var. Bir de Yılmaz Özdil'i izleyelim. Sonra yine devam ederiz biraz küresel çapta mevzuları görmeye.
Tamam.
Yılmaz Özdil iki tane aslında görüntüsü var. Önce ilkini izleyelim. İzmir'de işte çok fazla vakanın olduğunu iddia ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanı açıklamalı bunu diyor. Buyurun. Arkasından da şeyi izleyeceğiz çünkü. Virüsü umreciler getirdi. Bu umre meselesinde konuşmak lazım herhalde.
Yine din alerjisi. Aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Din alerjisi değil mi? Hazır mı arkadaşlar? Buyurun izleyelim. Umre meselesi hep ön plana çıkıyor. Halbuki o tarihlerde Avrupa'dan gelen de çok fazla vardı. Ama sanki bütün sorumluluk Umre'den gelenlere yükleniyormuş gibi bir hava yaratmaya çalıştılar.
Yani şimdi Avrupa'dan gelenler Batı'dan geldiği için onlarda sıkıntı yok. Onlar çünkü daha çok Batı'ya müzahir insanlar gibi düşünüyor herhalde. Biraz kendi dünya görüşüne daha yakın insanlar. Umre'ye gidenler daha dindar insanlar. Dolayısıyla onları tukaka etmek bunların zaten mesleği bu, işi bu, varlık sebepleri bu.
Değil mi? Yani hep ülkesini, Türkiye mesela Suriye'ye yardım edince Tukaka, Küba mesela Zülfü Livaneli tweet atıyor işte.
Yani
Yaşasın sosyalizm. Küba işte şöyle oldu. Ya bu güzellemeleri ne zaman bitecek bunların?
ya şimdi bu eleman, ben bunu meslek olarak tanırım, iyi tanırım kendisini gazeteci olarak, Yılmaz Özdil.
Yılmaz Özdil'e.
Eleman diyorum ben, gazeteci falan demiyorum. İnsanlara angut dedi.
Evet.
Halka angut dedi.
Evet.
Ben de buradan kendisine söylüyorum. Angut bunu söyleyen insanın kendisidir. Halka angut diyen adam anguttur. Bunun başka izahı yoktur. Tweet'te de söyledim. Sen bu kadar insanı, yani 65 yaşlı insanları angut olarak niteledin.
Var mıydı onun görüntüsü arkadaşlar? Hazırladınız mı? Bir dinleyelim.
Terbiyesizlik, hadsizlik.
Bakın Yılmaz Özdil nasıl hakaret etmiş. Buyurun. Sonra da işte halkçılık güya yapıyor. Öyle tarif ediyor kendini çünkü.
Şimdi bunlar aydın ya. Şimdi bu ne yaptı? Bu şimdi yani hiç, konumuz bu değil ama yani 2500 liraya kitap sattı insanlara. Ne yazdı? İçinde ne var kitabın? Oradan buradan eften püften hikayeleri doldurdu. İşte yazdı, sattı.
2500 liraya sattı ve insanlar da aldı.
2500 liraya sattı. Yani şimdi bu kitabı alanlar angut değil, ben tenzih ediyorum. Orada mutlaka iyi niyetli insanlar da vardır. Bilemiyorum şimdi ben hani toptan yargılamayayım ama yani şimdi o kitabı alanlar angut görmüyor. 2500 liraya işte birkaç yüz sayfalık kitabı alanları, ama işte sıradan insanları, gariban köylü vatandaş angut diyor. Yani şimdi bir yerde bir tercih var, çok açık ve o tercihin ne olduğu belli.
Anladım.
Diğer tarafta insanlar hayatını yaşamaya çalışıyor. Farkında değil, tehlikeyi görmüyor, umursamıyor. Olabilir yani.
Hep bir üstten bakma durumu var.
Yani.
Ve bu zihniyette var bu. Maalesef. Bir de